Arkadaşlar merhaba. Şimdi benim çok sevmiş olduğum Kıvanç abim, yıllardan beri bana gelip giden dostumuz, ahbap, artık müşteriden yana bir dostumuz olmuştur. Araç bir X bir lastikçiye gidiyor. 4 tane lastik değiştiriyorlar. Arkadaşlar ben bu lastikçilerin her zaman diyorum ki lütfen şu lastiklerin sıkma derecesini iyi ayarlayın. Yani sizin kompresörünüz çok güçlü, çok kuvvetli. Tabancalarınız çok aşırı sıkıyor. Buradaki şu anda görmüş olduğunuz aracın lastiğini sökmüş arkadaşımız, bakın bu lastiği kırmış. Sıkarak kırmış ya da sökerek kırmış. Burada göster. Ya bunun bir sıkma torku var. Tork denilen bir alet var. Bu tork denilen bir alet bütün tamircilerde olması lazım. Servisteki katalog değerlerinde bu torkun bir sıkma torku vardır. Yani sıkma tork derecesi nedir? Atıyorum 19'luk bijonlarda 120 Nm, 115 Nm, yani 12 kilogram, 11,5 kilogram diye adlandırdığımız bir sıkma derecesi. Bu dereceyi diyor ki fabrika geçmeyin, uzatmayın. Yani sıkıp da bijon somunlarını, bijon saplamalarını böyle sıkıp da uzatmayın. Buradaki dişteki bak şöyle, buradaki diş aralığını sıktığınız her fazla bir derecede ne yapıyor? Bu diş aralığı açılıyor. Açıldıkça diş aralığı uzuyor, uzadıkça kırılıyor ya da yalama oluyor. Buradaki tork anahtarının anlamı, bakın arkadaşlar, geliyorsun, sistem bu. Bakın biz bunu az önce sıktık. Burada sıkmadığımız derece var. Burada. Bakın. Bakın. Geri sıkıyorum. Bitti. Bu kadar. Fabrika bunu veriyor yani. Bunun haricinde sıkmayın arkadaşlar. Özellikle lastikçilerin bijonları, bakın mesela bakın yavaş sıkıyorum. Bitti, bu kadar diyor. Bunu da abanmanın üstüne çıkıp bijonları sıkmanın mantığı yok. Bak şöyle, bak daha detaylı olur. Bak, boşluğunu aldıktan sonra bijon iki defa tıkladığı zaman bitiyor arkadaşlar. Yani daha bunu sıkmanın mantığı yok. Bunu fazla sıktığınız zaman bu bijon kırılıyor. Dolayısıyla farklı bir maliyet ortaya çıkıyor. Herkese selam olsun arkadaşlar.